Evet arkadaşlar, Döner Efsanesi'nden kaldığımız bölümden devam ediyoruz. Video çekmeden bayağı gelişmiş. Görün sizin arkadaşlar, telefon çok güzel.
O döner.
Dün bayağı bir video çekmeden oynamıştım arkadaşlar.
Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner.
Hmm, kaç lira? Şimdi bir dükkana gidin görürsünüz. Bakın arkadaşlar, gördünüz. Bunları aldım dün bayağı. Bakın, video çekmeden mi diyorsunuz? Ya kesinlikle evet. Video çekmeden başka değil. Bunu bile geliştirdim. Hatta yanımızda da aldım. Şimdi hedefimiz tek burası arkadaşlar. Oo, önce altı tanesini yetiyorsun. Dur bakayım. Evet, yetiyor. Eskiden altı tanesini yetiyordu galiba, patatesler zam gelmiş. Zam gelmiş, evet.
Sorun değil.
Şunu koyduk mu sanırım da. Neyse, biz şöyle kafamıza göre şey yapmayalım. Dayı alın siparişler. Dayı senin kolan burada. Şu kuşlarla çok mücadele ediyoruz. Sabırla bekleyin azıcık. En güzel oyun. Hayırlı olsun vallahi. Oğlum döner sen elimiz böyle olmadı. Oy hırsızım. Hoş geldin. Dans etmeye mi geldin? Ben diyorum ki bu tık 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 sesler ne? Oyun mu bitti? Dur şunu da vereyim. Oğlum küçücük yaşındasın, bunları alıyorsun. Ama helalim sana. E dayı siz ne güzel arkadaşsınız? Katayı yapamam. Seni sıranı vallahi adama verdik. Üzülme ha Ahmet. Sen de niye her şeyi istiyorsun ya? Sen ver paranı. Al. Bir. Ben siparişlerle uğraşayım. Al iki.
Anlaştık.
Oo, o kadar kızma lan. Elbette bir sabırlı ol. Peygamber Efendimiz demiş, sabırlı olun. Deve cüce gibi değil ha. Of ya. Bu aralar işler çok yoğun. Dolduruyorlar. Dükkan batacak. Bakıyoruz. Oğlum bu ayı sen kutup ayısın lan.
Annesini seven arkadaşlar videoyu beğensin. Arkadaşlar annesini seven bu videoya like atsın, abone, abone olsun. Hatta like atan inşallah annesi babası sonsuza kadar yaşar. İnşallah annesi ölmez dedim abi. Şimdi ben de bu videoya galiba like atacağım. Kendimiz like atabiliyoruz bu arada.
Tabii ki.
Onu söyleyeyim arkadaşlar. Dur abi kızmasın. Aferin adam akıllıdır. Oğlum zaten en fazla. E niye sen kaç yaşındasın iki tane kola istiyorsun? E gelin geliyor burada geliyor kola istiyor arkadaşlar ya. Al yani sen ki sen kola istemiyorsun. Sen önceden al. Ha, senden de bekleriz para. Sen de değilsin. Bir şey demiyorum dua et. Nasıl küfür ederim? Tozumu alırlarmış. Ver lan. Döner on iki lira. Hmm. altı yüz on dokuz. Tamam girelim. bin beş yüz on beşe ne var? Ya bu nereden çıktı? Uf tek.
Kupayı elle çekmenize gerek yok, kendi kendine kola makinesine gider.
Ya doğru. Hı. Hmm. Güzel ha.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Yani geliştirdik. O adamsın adamın dibisin. Ben başına mısın o zaman? Ya madem öyle bir. Aa malzeme eksiği. Arkadaşlar bu arada bu oyunda çok fazla şey var.
Bardaklar yetişmiyor ya. Neyse. Oğlum seni vururum ha. Ya yanlışlıkla patatesleri koydum. kırk yedinci gündeyim arkadaşlar. Bayağı bir oynamışım. Demek de olmaz. Ah ah kardeşim.
Ne istersen.
Neden o kadar çok ağlaksın ya? Geliyorsun buraya soygun oluyorsun. Ya anla bir anla. <clears throat> Öksürünce böyle oluyor işte.
Sorun değil.
Ah. To tuhaf hayatı alanlar vardır herhalde. A puan. Ha dayımız zaten iki olmuştu. Benim haberim yok. Belki de ben de azdım. Zaman zaman çıkacak da. Ben yine de bir kanıtlayayım dedim. Al sen şunu. Al bunu, ver parayı. Oğlum bak dedim, bıraksak hayrına desek gidiyor adam.
Anlaştık.
O yüzden ben hayrını vermiyorum. E ben sıkıldım zaten. O zaman bana iki kere sen al bardak ver, iki bardak ver.
Emrinizdeyim.
Mağara bitti. Ben diyorum ki patateslerin yanında olmadı. Neyse. Patatesleri de aldık mı? Patates geçin. Ben hazırım. Makine niye yaşadığını anlamadım. Ne istiyorsanız veririz. Sakin ol, ne benzetecek kadar var. Oluyor ha. Sen kola mı alıyorsun? Ben diyorum ki bu biz buna verdik de ne istiyor bu? Demedim ki öyle bir şey. Bu oyun neden güzel. Şimdi bu paraları arkadaşlar. Hırsızı kaptırayım dedim. Hırsız geldi. Ba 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 ba.
Ya. Kürtlerin bildiği bir küfür ederim ancak çünkü ben Kürt'üm ya. Şaka yaptım arkadaşlar ya. Aramızda ee.
Ne istersen.
Neyse arkadaşlar şu işimizi bitirdik mi? Oğlum ben bittim. Bu oyun bitmedi. Ah. Ben boş boşuna. Lan para! altmış üç lira mı?
The day is over.
altı yüz toplamışım ya, altmış üç lira gitti. Ya toplamasaydım yetişiyor muydu acaba? Yok.
Sorun değil.
Ya oğlum para... Bunlar nasıl oyun? Hmm, köstebek kim istiyor?
Zevkle. Emrinizdeyim. Ne istersen. Tabii ki.
O senin o torba neden bitmiyor? Söylesene nasıl anlayayım? Ne Türkçesi var ne Arapça. Ne Kürtçesi var ya. Aman yürü yavaş yürü. Yeter ya, bir şey de eksik koyma bir tek de. Bitmiş. Bittiğini ben göremiyorum. Al sen. Al sen bozuk kayısı. Lakap takıyor işte. Sen ezik. Oğlum haraç kaşarım senden ha. Onca gününüzden bedavaydı. Göt veren gibi.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Pardon arkadaşlar bu küfür.
Oğlum bak bir gün senin sokakta adamlar görse öldürse de. İşte dilenci diyorum. Akılsız ya. Biliyoruz numara yaptığını, kafasını tutuyor böyle. Sanki beynimiz kuş beyni ya. Ama ama ne şey? Ha, turşunun için. Şu oyunu kaç gündür oynuyorum diye eşyaların yerini ezberliyorum. Gidin Bakir Kete. Keleye bakın lan. Bakir Kertenkele miydi lan? Bakir Kertenkele değil ya. Oğlum adama şeyini veriyoruz. Şeyini derken yanlış anlamayın. İçli köfte. Dayı neyine kızıyorsun Allah Allah. Git kolay sen gel Allah Allah. Sanki biz öyle şey yapıyoruz ya. Kolay yani. Ne bakayım seçiliyor. Oo. Lan gidiyorlar bize Instagram'da yayınlıyorlar. Öyleyse bunun dükkanında ben şöyle yaptım, bir türlü vermiyor önerimi. Böyle olacak hadi. Hoppa.
Anlaştık.
Anlaştık, sıkıştırdık. Patlattık, sıkıştırdık. Hırsız görmezsin. Oğlum bunlar neden vurmuyor? Hırsız tam yerine düşüyor. Ayakları kırıldığını hissetmiyor herhalde. O abi camiden gelmiş ya. Hayırlı olsun abi, hayırlı cumalar. Günlerden cuma zaten. Dur ben sen şunu vurayım da cuma. Bunu bir görmeyeyim, görmesin. Abi şey nasıl gidiyor ya? Cami güzel mi kötü mü? Oğlum soru soruyoruz ya. Bana bile vermeyecek kadar aklım varsa. Babli. Babli, babli.
Hemen geliyorum.
Birazdan uğraşayım.
Uğraştığımda yok zaten. bin altı yüz kazanıyorken bakın bugün oyalandık be ya.
انتهى اليوم.
Ben kaç
The day is over. El día ha terminado. La journée est finie. O dia acabou. Der Tag ist vorbei. La giornata è finita. Gün bitti, benim karnım 야.
Şunu alalım arkadaşlar bu seri.
День закончился. Ima tennis sucliu. が終わりました。하루가 끝났습니다.
sekiz altı bir vurduk. Adamlar hep kopyasını yapmış. Ama öyle bir şeysin ki.
Ne istersen.
Oğlum. Aslanla bitir video diyenler. Okullar nasıl gidiyor beyler? Ama oğlum ben şimdi gene çok geç başlıyorum. Ya şu dilenci şeysi ne alaka ya?
Sorun değil.
Bu bu buraya sakin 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 sakin.
Ananın evini kurabiye yemedi. Yürüyoruz arkadaşlar. Nereye aslan sen? Fark etmemişim ben önce. Öyle bir kapıldım ki arkadaşlar oyunu. Aslında bir tanesi adamsın dedim de. Vallahi bir tanesi. Havada otuz altı lira kalmıştı. Anladır, anladır ya. Umarım sen ne yapıyorsun? Patates gibi.
Tabii ki.
Bir patates altı bin euro ettim oraya. Bunu bundan anlıyorum. Ne fırını? Şu oyun modunu açayım da. Oğlum biz oyun modu diyoruz. Neyse arkadaşlar. Kayıttayız değil mi? Oyun bir dönüyor ki. Hocam şimdi bir oyun modunu açayım. Ne alaka? Ya oğlum biz anlamıyoruz. Oyunda mı açılıyor?